Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Preetika Rao yirmi dokuz Mayıs bin dokuz yüz seksen sekiz tarihinde Bhatkal, Hindistan'da doğmuştur. Oyuncu şu an otuz üç yaşındadır. İşte oyuncuya sorulan sorular ve oyuncunun verdiği cevaplar. bir. Ünlü statünüzden hoşlanıyor musunuz? Evet. iki. Evinize gelip gardırobunuzı kontrol edersek ne buluruz? Çok fazla elbise. üç. Birisi özel ilginizi nasıl çeker? Gerçekten iyi kalpli olursa. dört. Hayranlarınla çıkar mısın? Hayranlarımın kim olduğuna bağlı. beş. Sıkışabileceğiniz en kötü yer neresi? Kapalı yerde kalma hobim var. Asansör gibi. altı. Hangi televizyon sitcom ailesinin üyesi olmak istersiniz? Çok klişe ama arkadaşlar. yedi. Kurtulmak istediğiniz sinir bozucu alışkanlığınız nedir? Can sıkıcıyım, bilmiyorum ama sanırım sadece dışarı çıkıyorum ve herkese çok iyi olmayı isterdim ve bazı insanlar bu gerçeğin avantajlarından yararlanıyor. sekiz. Sizi tanımlayan bir kelime. İnsan olmak sanırım. dokuz. Müslüman bir kız gibi davranmak hakkında ne düşünüyorsun? Din hakkında nasıl hissettiğimi bilirsin. Benim için Müslüman bir kızı oynamak ve bir Hindu kızı oynamak aynı şey. Bu yüzden benim için fark etmiyor. on. Harshad dışında kiminle çalışmak istersin? Arkadaşımla şimdi çalışmak istiyorum. Cadbury'nin reklamını yaptım. Bu benim ilk reklamlarımdan biriydi. Preetika Rao'ya sorulan sorular ve Preetika Rao'nun verdiği cevaplar bunlar. Daha fazlası için kanalıma abone olmayı ve videoma like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.